Evet çocuklar merhabalar. Ee, bugün e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliklerinden e, Tinkercad etkinliğinde bir, birlikte olacağız. E, birlikte daha önce yirmi üç Nisan için yapmış olduğunuz tasarımları e, bu videoda tanıtmış olacaksınız.
E, şeyden yaptım. Ç- yuvarlak çatı ve kareden yaptım. Kutudan yaptım hocam. Hocam bu tasarımında da e, anlatmak istediğim e, Atatürk bütün dünya çocuklarına e, hediye ettiği için e, yirmi üç Nisan'a bir hediye paketi içinde yapmak istedim.
Hocam ben ilk olarak biraz basit bir çalışma yaptım. Böyle yirmi üç Nisan tabelalı böyle bir oyun alanı yaptım çocuklar için. Burada oyun oynuyorlar. Burada yerlere yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun yazmışlar. Sen de bize katıl, birlikte oynayalım. Bir tane okul yaptım. Sonra okulun çevresine bayraklar astım böyle.
Hı hı.
Ondan sonra buraya çocuklar koydum. Ellerinde gene Türk bayrakları dans ediyorlar. Oyun oynuyorlar. Buraya da yirmi üç Nisan kutlu olsun yazmışlar. Buraya da burada da hatta bizim ortaokulumuz.
Hocam aklıma ilk önce Türk bayrağını yapmak geldi. Ee, e, aşağıdaki yazıda yirmi, yirmi üç Nisan yüzüncü yılı, e, bu sene yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılı olduğu için onu yazdım hocam.
Hocam bunu tüm dünya çocuklarına armağan ettiği için hocam böyle bir dünya yaptım hocam. Ve en üstüne de böyle Türkiye'yi koyarak böyle yazdım.
Ben burada Anıtkabir yaptım.
Hı hı.
Ee, şöyle geleyim. Ee, buralarda e, şöyle bir blok kullandım. Şöyle. Biraz e, Anıtkabir'e benzesin istedim.
Tasarımını dinliyoruz şimdi de.
Hocam burada bir tane mağara gibi e, mağara gibi bir şey yaptım.
Tamam.
Altından geçiyor hocam. Sonra buradaki e, geçişle buradaki geçişi bağladım. Buraya bir tane yirmi üç e, yazdım hocam.
Şuraya öğretmenim ben şuraya şöyle gene bir üç boyutlu dünya yaptım hocam. Şöyle üstüne kendi yaptığım çocukları koydum.
Harika. Güzel. Evet, güzel gözüküyor.
Sonra yirmi üç yazdım. Bir tane Türk bayrağı koyup bir tane yazdım hocam.
Ha. Şu e, çocukların yakınına bir gelebilir misin? Yakından görelim.
Olur hocam.
Gel.
Şimdi arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı e, geliyor biliyorsunuz ve hepiniz e, çok güzel afişler hazırladınız. Şimdi bu afişlerinizde neler düşündünüz? Hangi mesajları, buradaki mesajlarında neler düşündün e, tasarlarken?
Ben bunu şu ana uygun yaptım.
Evet.
Herkes eskiden yani yaptıklarında birleşik oluyordu çocuklar ama şimdi ayrı.
Ve burada e, çocuklar var. Arkada da e, Atatürk'ün ve arkasındaki bayrak var.
Evet.
E, burada mesela ben şeyi anlatmaya çalıştım. E, yani neleri düşündüm. E, burada çocuklar e, Atatürk'ün mesela bize bu bayramı armağan ettiğini.
Söylemek istedim. Ee, bütün çocukların el, el ele. Ee, ilkbaharda hani yirmi üç Nisan'ı kutlarız ya.
Evet.
İşte o yüzden ben de çiçek, çiçeklerden böyle ilkbahar yapraklarından falan çimler yaptım.
Ben burada şey yaptım. Burada her çocuk birlikte yani o el, ellerin anlamı e, yani her çocuk birlikte her zaman olduğu.
Süper.
Balona yirmi üç Nisan'da genelde balon olduğu için yaptım.
Nisan ve yüz, yazı, yüz yazısını teksten yaptım.
Hı hı.
Buradaki bayrağın direğini silindir inceltip uzatarak yaptım. Bayrağın kırmızı kısmını kutuyu inceltip genişleterek yaptım.
İncelterek yaptın. Biraz yakınlaştırabilirsin, daha rahat görürüz. Tamamdır Oğuzhan, seni dinliyoruz.
Ee, şimdi ben yirmi üç Nisan ile alakalı böyle bir proje yaptım.
Tamam.
Projemde yirmi üç Nisan diye deyince aklıma ilk olarak çocuklar geldi. O yüzden buraya iki tane çocuk yaptım. Birinin eline de bayrak verdim.
Evet.
Bayrakları e, yıldızın zaten kendi şekli var Tinkercad'de. Şu şekilde.
Tamam.
E, yıl, ay olarak da ayı da text olarak şuradaki text'ten e, parantez olarak kullandım.
Ee,
Diğer şekilde e, Atatürk geldiği için akla yirmi üç Nisan deyince buraya pek şey biraz küçük bir anıtkabir yaptım. Yani benziyordur inşallah.